Yani ben de büyük üstadın, moda duayenin yanına yavru vatana gidiyorum.
Ne? Anne şaka mı?
Hayır.
Ama anne bir ay çok uzun. Ben ne yapacağım sensiz?
Aşkım sen bir ay boyunca ablanlara bakacaksın. Sevil ablanla uslu uslu oturup anneyi bekleyeceksin. Sonra anneniz de öyle güzel hediyelerle, öyle güzel cicilerle gelecek ki sana söz veriyorum. Döndüğümde anneciğim iyi ki gitmişsin diyeceksiniz.
Nasıl oldu bu Kıbrıs işi?
Ay daha bavulumu bulmam lazım. Ufak ufak hazırlanmaya başladım. Oyalama beni o yüzden.
E hani piyasadan silinmiştin, o kadın takmıştı sana. Tezgahtarlık işi bile bulamıyordun. Ne oldu, duayen modacı el mi verdi şimdi?
İş bulsam kabahat, iş bulamasam kabahat. Kızım sen ne istiyorsun benden ya? İyi iş buldum, o da kabahat.
Kabahatlisin demedim. Nasıl oldu dedim.
Nasıl oldu, nasıl oldu? Daraldım ya.
Eyvah yani yandık o zaman. Çünkü sen ne zaman daralsan bir şey çıkar arkasından sakladığın.
Ay yok ben sana yaranamam. İyi iş bulurum, para kazanırım, yine de yaranamam. Bavulu nereye koydum ya? Hatırlıyor musun sen bavul nerede? Ne zamandır bir yere gitmiyoruz tabii. Hatırlayamıyorum, onu düşünüyorum ben de.
Hayırlısı artık ya. Hayırlısı. Aa, Serap abla.
Ay canım.
Sen nereden? Aa, sen nereden çıktın ya? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ablamın acil bir Kıbrıs'a gitmesi gerekti de özel bir müşterisi için. İşte buradaki müşteriler için de apar topar <laughs> beni çağırdı.
Kıbrıs'ta mı? Sevil abla da annemle yani.
Nasıl?
Annem de Kıbrıs'a gidiyor ya. Sevil abla da podyum makyajını yapacak demek ki.
Ha. Ya sorma. Podyum makyajı evet.
Çok rahatladım ya. Birlikteler tamam.
Ha? Tabii tabii birlikteler.
Sevil abla niye önden gitti peki?
Ya o şey işte bizim bu makyajlar, provalar falan şeydi. Ay tatlım ben çok geç kalıyorum. Kusura bakma şey, müşteriye yetişmem gerekiyordu çünkü.
Tamam.
Biz sonra şey yapalım mı?
Tamam.
Sonra konuşalım.
Çok sevindim seni gördüğüme.
Tamam.
Arada uğra bize.
Merak etme, çat kapı sizdeyim bundan sonra. Hadi bay bay.
Çok rahatladığı için bu arada Kıbrıs meselesinde ben bir iş var sanıyordum da sen böyle söyleyince çok rahatladım.
Tamam, yaptım ben bavulumu. Ne yapacaksın, onu da mı karışacaksın?
Ya tamam, sen düzgün katlayamamışsındır. Ben katlayayım güzelce diye şey yaptım ya.
Ay Derya tamam oyalama beni, uçağı kaçıracağım.
Hayır, ben bir şey anlamadım zaten bu Kıbrıs işinden anne, biliyorsun değil mi?
Gamlı baykuş ya. Döndüğümde parayı tek tek sayacağım eline. Borcunu mu ödersin, ne yaparsın bilmiyorum ama lütfen benim şu an modumu düşürme.
Anne, bir ay çok uzun. Özellikle Can için.
Canım emin ellerde. Hem ona söz verdiğim gibi döndüğümde her saniyesine değecek. Söz veriyorum.
Ya ben anlamadım. Ne olacak sana bu Kıbrıs'ta? Ne olacak? Sihirli değnek mi değecek?
Olduğunda görürsün. Ne olacak biliyor musun? Her şey ama her şey ilk kez, ilk kez. Sen doğduğundan, hatta ben doğduğumdan beri ilk kez olması gerektiği gibi olacak. Hak ettiğimiz gibi olacak.
Anne.
Anneciğim ne yaptın sen?
Anne ben de geleyim ne olur. Hiç yaramazlık yapmam söz.
Ay şapşal ya, beni götürmüyor. Seni ne yapacak orada?
Canım.
Anne ne olur ya. Yardım bile ederim. Ne istersen yaparım söz. Yemin ederim hiç üzmem seni.
Anneciğim sen beni hiç üzmüyorsun ki. Sen beni hiç üzmezsin zaten.
Ama sen beni üzüyorsun anne. Sen gidince ben üzüleceğim.
Anneciğim söyle bakalım sen en çok ne istiyorsun? Ha? Telefon mu, tablet mi, drone mu? Hangisini istiyorsan anne sana getirecek. Hepsini istiyorsan hepsini getirecek.
Anne ben o istediğin parfümleri sana yazarım, sen halledersin orada, tamam mı?
Ya sen de babam gibi yaparsan?
O da senin gibi para getirmeye gitmedi mi? Ama bak hala gelmedi. Ya sen de bizi bırakıp gelmezsen?
Öyle olmayacak bir tanem. Annem babam gibi yapmayacağım.
Anne gitme. Drone da istemiyorum. Parasız kalalım bana ne, gitme sen.
Can anneciğim yapma böyle.
Gitme o zaman anne, gitme işte. Gitme.
Hadi ama şımarıklığın sırası değil, geç kalacak.
Bak her gün görüntülü konuşuruz, tamam mı?
Ne yapacağız? Her gün konuşacağız ha?
Görüntülü de konuşuruz, tamam mı?
Değil mi?
Hayır ya, hayır anne gitme.
Neydi bizim parolamız? Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, kavuşacağız. Kızlar bana bakın. Siz şimdi Can'a emanetsiniz. Serap ablanız yukarıda ama size Can bakacak. Tamam mı? Parolayı da unutmuyoruz. Hı? Anlaştık mı? Seviyorum sizi. Öpüyorum sizi.
Anne gitme, hayır.
Görüşürüz.
Anne hayır gitme. Annem de babam gibi olursa görürsünüz işte. Bir daha da gelmezse görürsünüz.
Anne dur. Anne dur.
Derya ben galiba.
Çok, çok özletme.
Can, Ela, hadi gelin annem bakar, el sallayalım arkasından.
Ay abla sus. Girdi yatağa çıkmıyor. Bırakalım el falan sallamasın ya. Zaten istediğim parfümleri de anneme yazamadım.
Hadi kızım, çıktı annem.
Nasıl ya? Abla annemin pasaportu yanında mıydı?
Yok, Kıbrıs'a kimlikle giriliyor.
E şu an kimliği de yok.
E uçağa binemez. Anne! Anne!